Esselamu Aleyküm kıymetli hayırseverlerimiz. Afrika'nın Çat ülkesinden hepinize selam olsun. Siz kıymetli hayırseverlerimizin desteğiyle, vesileleriyle Afrika'nın Çat ülkesinde Sahra bölgelerinde mescit, medrese önlerinde açmış olduğumuz şadırvanlarla beraberiz. Burada bulunan kardeşlerimiz için özellikle şadırvan tipi su kuyumuz çok çok önemli. Neden? Burada bir medrese var. Burada bir mescit var. Kardeşlerimiz 5 vakit namazlarını burada camide kılıyorlar. Ve ayrıyetten içeride bir medrese var. Buradaki kardeşlerimiz abdestlerini alması için rahat bir şekilde şöyle suyu açtığı vakitte şarıl şarıl musluktan su gelmesi için ve oturaklı bir şekilde burayı yapıyoruz. Yani buraya gelen Müslüman kardeşlerimiz, namazlarını kılmak için gelen Müslüman kardeşlerimiz oturup rahat bir şekilde abdestlerini alabilsinler diye bu manada şadırvan tipi su kuyularını Afrika'nın Çat çöllerinde siz kıymetli hayırseverlerimiz vesilesiyle, destekleriyle hayata geçiriyoruz. Sizlerin de bağışlarınızı bekliyoruz. Bu su kuyularını kendiniz adına, vefat eden yakınlarınız adına bir sadakayı cariye olduğu için vefat eden yakınlarınız adına da bu su kuyularını açtırabilirsiniz. Sizlerin hayırlarını, dualarını bekliyoruz. Afrika'nın Çat ülkesinden hepinize selam olsun. Allah'a emanet olun.